Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kars'ın neyi meşhur, Kars'ın en meşhur yemekleri. Türkiye'nin Kafkasya'ya açılan kapısı konumundaki bu şehir, Kafkas Üniversitesi'nin açılmasıyla hızla gelişmeye başlamış ve zaman içinde bir öğrenci kenti durumuna gelmiştir. Ayrıca şehir merkezine altı kilometre uzaklıktaki havalimanı sayesinde de bölgesinde ulaşım ağının kesiştiği bir noktada yer alır. Bunun dışında kara ve demir yolu ağlarıyla ülkenin diğer yerleşim birimlerine ulaşımda da bir sorun yoktur. Kars mutfağı ağırlıklı olarak hamur işi yemekleriyle bilinen bir özelliğe sahiptir. Bunun dışında hayvancılığın bir numaralı geçim kaynağı olması beraberinde etli yemeklerin de tüketilmesini getirmiştir. Doğu Anadolu'da bulunan Kars, büyükbaş hayvancılığımızın en gelişmiş olduğu illerimizden biridir. Haliyle türlü türlü et yemeklerinin yer aldığı Kars mutfağında aynı zamanda sütün yer aldığı lezzetler ve hamur işlerini de bolca bulmak mümkün. Şimdi güzel Kars mutfağını bir inceleyelim. Kars'ın en meşhur çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Hörre çorbası, Kars kazı pilavı, haşıl, Kars böreği, ekşili et, piti kebabı, hasuda. Kars'ın meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Hörre çorbası. Un, tereyağı ve salça ile hazırlanan hörre çorbası, isteğe göre baharatlarla da lezzetlendirilebilen, kış aylarında içleri ısıtacak Kars'ın yöresel çorbalarından biri. Kars kazı pilavı. Kars ile özdeşleşmiş meşhur bir et olan kaz etinin suyuyla hazırlanan pilav oldukça lezzetli. Kaz etinin suyuyla pişirildikten sonra üzerine konulan etle servis edilen bu pilav lezzetli olduğu kadar sağlıklı da. Haşıl. Özellikle kış aylarında sıklıkla tercih edilen haşıl, buğday ve bulgurla yapılmaktadır. Sarımsaklı yoğurt ve tereyağı ile servis edilen bu yemek oldukça lezzetli ve besleyici. Kars böreği. Kars mutfağının vazgeçilmezlerinden olan bu böreği diğer böreklerden ayıran en önemli şey Kars'ın meşhur gravyeri ile yapılıyor olması. Ekşili et. Kars'ın meşhur et yemeklerinden olan ekşili et kesinlikle denenmesi gereken lezzetlerden biri. Kuşbaşı et, domates ve soğanın terbiyeyle pişirilmesi sonucu ortaya çıkan bu yemek Kars'ta özellikle akşam yemeklerinde severek tüketiliyor. Piti kebabı. Kuşbaşı doğranmış etin haşlanmış nohutlarla bir araya gelmesiyle hazırlanan bu yemek kızartılmış yufkayla birleştiğinde harika bir tat ortaya çıkıyor. Bu güzel yemeği yoğurtla süslemeyi de unutmamak lazım elbette. Hasuda. Sivas yöresinde de sıklıkla yapılan bu pratik tatlı, kavrulan unun pekmezle buluşmasıyla ortaya çıkıyor. Üzerine ceviz konarak servis edilen hasuda, özellikle lohusalara sıklıkla yedirilmektedir.
Kars'ın meşhur ürünleri. Dünya çapında bir üne sahip olan Kars Gravyeri, diğer adıyla Kars Kaşarı ve her derde deva organik Kars balı yörenin en meşhur ürünlerinden. Kars'ın diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Kars yöresinin diğer lezzetli tatlarını şöyle sıralayabiliriz. Hengel, erişte pilavı, feselli, tencerede şiş kebap, kesme aşı, umaç helvası. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.